Anneciğim. Keçileri kaçırmışsın gene ha?
Keçilerin kaçmadığını hangi gün gördün oğlum sen?
Anam olmuş ya. Hangisi? Ha? Ceren mi Cemre mi?
<laughs> Ey Allah'ım yarabbim, gülüyoruz ağlanacak halimize. <laughs> Aa, dur bakayım sana şöyle. Oğlum sen nereye gidiyordun böyle iki dirhem bir çekirdek?
Ya iş kovalıyoruz anne işte. Bu sanayide bir iş varmış. Onunla görüşmeye gideceğim. Façam düzgün geleyim dedim.
Ay biliyor musun? Ben şu Karaçay Köşkü'nde lanetli falan diyorum da sana yaradı biliyor musun? Maşallah.
Lanetli köşke. Bak şimdi burada birileri olsaydı böyle komikli momikli bir şakalar yapardı yani.
Kim olsaydı? Kim birisi?
Kim? Anlamadım.
Bilmiyorum ki oğlum, birisi olsaydı dedin ya komikli şakalı falan.
Şey ya işte bizim bu şoför abileri falan diyorum yani. Onlar.
Öyle diyorsan öyledir oğlum.
İyi ben gideyim hadi, geç kalmayayım anne. Tamam.
Civan, ben ablaların arasında koşturmaktan seninle pek ilgilenemiyorum ama sen çok akıllandın be oğlum. Duruldun, uslandın sen. Aferin benim sarı kuzuma. Helal olsun benim yakışıklıma. Aslanım benim. Maşallah.
Eyvallah anne. İyi hadi görüşürüz. Akıllı olduk, uslu olduk tabii.
Arıyorum şoförü. Nedim nerede diyorum. İşi var diyor. Pardon?
Aklımızı almasa bari biri.
Yani Nedim dün doğmuş çocuk ne işi olabilir ki?
Vallahi ne desek yalan olur Damla Hanım. Biz de bilmiyoruz nereye gittiklerini.
Ay zaten kimse bilmiyor. Bir gizem bir gizem.
Hayırdır? Gizem kim?
Senin tipin değil.
Bismillah. Sen benim tipimi nereden biliyorsun kızım?
Bilmem ki malum öyle aynaya bakınca falan.
Hani sen benim tipim değilsin de. O bakımdan söylüyorum.
Sen böyle ayaküstü havale falan mı geçiriyorsun acaba? Bir garipsin de o geceden sonra.
Yalnız o gece ben seni öpmedim. Sen beni öptün. Hatırlat.
Bu dediğini sakın unutma, tamam mı? Sakın.
Vardı öyle öp kaç yapmak. Al bakalım.